Ülkemizde yaşanan Covid on dokuz salgınından dolayı Adalet Bakanlığı tarafından ani bir kararla Ceza İnfaz Kurumu personelleri on beş gün karantina, on beş gün görev döngüsü içerisinde aralıksız çalıştırılıyor. Personellerin ve mahkumların sağlıkları düşünülerek yapılan bu izolasyon, görevlilere hiçbir koronavirüsü testi yapılmaması ise çok büyük bir hatadır. Onlardan herhangi birinin virüs taşıması insan hayatına yönelik geri dönülmez sonuçlar doğurabilir. Personellere karantina kapsamında tahsis edilen çoğu barınma yerlerinin gerekli hijyen şartlarını taşımaması nedeniyle izolasyonun amacıyla çelişerek hastalığın meydana gelmesine davetiye çıkarılmakta. Ayrıca kimi ceza infaz kurumlarında personellerin mahkumlar gibi cezaevlerinde yatırılacağı ifade edilmektedir. Bu uygulama büyük bir haksızlık olacaktır. Belki de aylar boyunca ailelerinden uzakta tutulacak görevlilerimize yapılan izolasyonun başarıya ulaşabilmesi için acilen tüm ceza infaz koruma memurlarına koronavirüs testi yapılmalıdır. Buradan bir çağrıda bulunuyorum. Zor şartlarda ve ailelerinden uzak görev yapan infaz koruma memurlarına, bu süreçte sağlık çalışanlarına yapıldığı gibi ek mesai ücreti ödeyelim. Böylece hem personellerin hem de bakmakta yükümlü oldukları ailelerinin mağduriyetlerini bir nebze gidermiş oluruz. Covid on dokuz sebebiyle ortaya çıkan sorunların yanında infaz koruma memurlarının bir de kronik hale gelmiş sorunları mevcut. Mesleki olarak zor şartlarda görev yapan personellerin emniyet hizmet sınıfında olması gerekiyorken yıllardır genel idari hizmetleri sınıfında olup masa başında çalışan bir memurla aynı haklara sahip olması, yerine getirdiği görevin
Tamamlayın lütfen.
masa başı çalışan bir memurla aynı haklara sahip olması yerine getirdiği görevin doğasıyla ters düşmektedir. İnfaz koruma memurlarımızın özlük haklarına yönelik iyileştirilmelerin bir an önce yapılmasını istiyor.